Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Milli gururlarımız dünya arenasında mücadele ederken sağ olsunlar. Ben de bu mücadeleyi sizlere sunmak istedim. Bir tarafta iki tane Türk oyuncumuzun bulunduğu TTP Esports, diğer tarafta Fransa'nın en iyi takımı olabilir, hatta en iyi Türk dünyanın rank bakımından en iyi 15 takımından biri olan milli isim SG, yani Sergi miydi neydi arkadaşlar, tam ismini de bakayım. Aynen, Sergial Esport takımının şu anda yarı final karşılaşmasındayız. İnşallah finale çıkalım ve final savaşını da çekeyim diyorum. TTP Skyrus ve TTP Varman milli gururlarımız arkadaşlar. Birazdan savaşlar başlayacak. Bu heyecanı birlikte paylaşacağız. Evet arkadaşlar, dev mücadele an itibariyle başladı. Sizden çok ben heyecanlıyım. Rakibin bir numarasına TTP Varman saldırıyor şu anda. Canımız ciğerimiz gerçekten de adı Can. Şuradaki öfke kulesinin olduğu bölgeyi eğer alt edebilirse mükemmel bir savaş çıkaracak. Bu arada bizim turnuvaya katılmıştı ve müthiş bir üçlük atmıştı bu orduyla. Yine o orduyu kullanacak. Fakat burada kendisini şu öfke kulesi öyle böyle zorlamayacak. Planlarını yaptılar arkadaşlar. Ben planlarını takip ettim. Bazı düzenler spamla düştüğü için spam saldırısı yapacaklarını söylediler. Bazıları spama düşmüyor. Bu yüzden onlara çok özel birebir planlar yapıyorlar şu anda klanda. Harika ve güçlü bir giriş gerçekleştirdi. Koruyucu özelliğiyle buradaki öfke kulesinin olduğu kompartman yok edildi arkadaşlar. Hiç hasar bile almadık. Çok güzel bir giriş. Çok hızlı bir giriş oldu şu anda. Kraliyeti üst taraftan konuşlandırdı. Gayet de iyi. Ruh tilkisiyle birlikte harika işler çıkaracağından şüphem yok. Bu arada kraliçe de değil, koruyucu da sanırım kazıcı tercih etmiş. Bizim gibi botlar da arkadaşlar daha yok fok balığı mı alsak, şunu mu alsak, bunu mu alsak. Adamlar düzene göre o kadar mükemmel yapıyor ki harika. Gördüğünüz gibi şu an 1 dakika 50 saniye var ve köy üçlendi ya. Köy üçlendi arkadaşlar. Ordumuz bile ölmedi. Yani turnuvalarda da aynı şeyin daha fazlasını hatta gösteriyordu da bu nasıl bir savaştı böyle ya. 1 dakika 40 saniye süremiz var. Kraliçe ile kraliyetin özellikleri duruyor. Bu arada şunu söylemekte fayda var. Sezonluk askerler yasak arkadaşlar. Yani fişekçi ile o bir tane Azura ejder yasak. Onun dışındaki her şey bu turnuvada serbest. Gördüğünüz gibi mükemmel bir 3 yıldızla şu anda başlangıcı yapıyoruz. Bakalım.
Milli isim diye okuyacağım arkadaşlar. Milli isim SG'nin buna cevabı ne olacak? Evet arkadaşlar, rakibin 3 numarası bizim 1 numaramıza saldırıyor şu anda. 1 numaramız klanımızın da lideri sanırım. Doyar XX. Onde Koç. Onde Koç diye bir vatandaş saldırıyor arkadaşlar. Orman binicili bir spam ordusu kullanacak ama kraliçe yürüyüşü de görüyorum bir yandan. Spam ordusu da demeyelim yani, Barbar Kral'la şurayı çok rahat bir şekilde alacağını düşünüyorum. Hatta rakip kraliçeyi de gözüne kestirir o kral. Kraliçe duvarı geçerse ki geçti. Kraliçe artık yok. Oy, kral duvarın dışından şeyi de aldı arkadaşlar. Bu arada Zeppelin'i kaçırdım bile. Zeppelin'le de belediyeyi aldı. Kral duvarın dışından kaya saçarı da aldı. Rakipte de öyle böyle saldırılar yok ha. Şu anda bu aldığı değer bile efsane ötesi ya. Orman binicileri sağdan gönderiyor ki kraliçeyi sola doğru zorlayacak arkadaşlar. Kraliçe sola doğru zorlarsa çok iyi olacak vatandaş açısından. Bir de şu anda çoklunun rakip şifacıları tehdit etmesi bizim açımızdan çok güzel bir gelişme. Yani tabii ki birazcık taraflı sunacağım arkadaşlar. Türk gururlarımız var bu takımda. Rakip Barbar Kralı derbeder ettik şurada. Hemen oraya bir öfke atıyoruz. Rakip öfke kulesine nasıl bir çözüm bulacağız onu bilemiyorum. Şuradaki öfke kulesi çalışınca bayağı bir zarar verecek bize. Çokluyu da... Oy, öfke kulesini dondurdu. Çok güzeldi. Orayı planlamış vatandaş. Kesinlikle planlamış ya. O duvarı son orman binici açtı ya. Şansa bakın. Son orman binici geldi. Monolitle çoklulara giden duvarı açtı. Ve bu şekilde de üçlüyü garantilemiş oldu. Spamları demek ki e-sporun spamları da böyle oluyor. Kraliçe yürütmeden adamlar rahat edemiyor. Çok güzel bir üçlüktü. Gerçekten rakibin de eline emeğine sağlık. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, liderimiz dediğim adam saldırdı şimdi. Evet, Danny the King saldırıyor. Biraz önceki değilmiş. Bu arada onu da anlamış olduk. Klana yabancıyım arkadaşlar. Ben de sizinle birlikte ilk kez bu e-spor takımının turnuvasını izliyorum. Bu arada Danny reisimiz sağdan, evet, okçu klonlayacak sanırım. Zehir kulesi atacak hemşerim. Mükemmelsin. Mükemmel bir indirme. Çok başarılıydı arkadaşlar. Zehir kulesini sanırım kontrol etti, etti, etti. Sona kadar sabırla bekledi. Muhtemelen monolit inmeyecek. Ama buna rağmen efsane değer alacağından şüphem yok. Çoklu inecek. Belediye zaten indi. Orada bir savunma daha indirmişti. Bir görünmezliğimiz daha olsa ne kadar hoş olacaktı. Çok güzel. Çokluyu da indirerek başarılı bir okçu değeri almış oluyoruz. Bu arada bizim okçumuz oraya alsa ne kadar güzel olurdu be.
Şu balonlar var ya, canımızı çok sıkar ha. Çok sıkar o balonlar canımızı. Bayağı bir titanın canını indirecek ki indirdi. Klan kalesini bir titan temizleyemedi yani. Klan kalesinde güzel bir asker tercihi gördüm bu arada. Roketlerle birlikte süper minyonlar iyi iş çıkardı diyebilirim. Bir tane kellen yok mu vatandaş şuraya dediğim anda kelle geldi, orayı aldı. Diğer kelle ileriye doğru gidiyor. Orada iki tane tuzak çıkardı. O bile mükemmel. Buz golemimiz dondu ama yani daralan koridordan girdiğimiz için içeriye girmeden dondu. Bu arada çok fazla hasar yiyor, farkında mı bilmiyorum dediğim anda koruyucu özelliğini basmakla mükemmel bir şey yaptı. Çünkü öfke kuleleri ya orman binicinin bir numaralı düşmanı arkadaşlar. Barbar kralımızın özelliği geldi. Hadi bir üçlük be. Buradan üçlük gelmezse var ya çok zor durumda kalırız arkadaşlar. Kraliyetimizi henüz konuşlandırmadık. Ordumuz güçlü ilerliyor. Barbar kral özelliğimizi kullandık. Rakip monolite şu anda kraliyetimiz dadanmış vaziyette. Kraliyetimiz ya yapma, şunu da indirmen lazımdı. İndireceksin. Mükemmelsin, indirirsin. Çok güzel. Ordumuz içeride sağlam devam ediyor. Kraliyet özelliğimiz duruyor. Ve galiba buradan da çok güzel bir üçlüyü yakalamış vaziyetteyiz. Barbar Kral şu anda Anka'nın yardımıyla canlandı ve çok güzel bir şekilde kraliçeyi tankladı. Tereyağından kıl çekercesine hiçbir problem yaşamadan çok güzel bir üçlük daha atıyoruz. Ve rakip bence bu kez bocalayacak. Çünkü beline öyle bir yük koyduk ki akıllara zarar. Evet arkadaşlar, MSG İsman'ın saldırısını izliyoruz şimdi. Bizim Danny the King'imize saldırıyor. Liderimiz 3'ünü attı. Bakalım şimdi buradan rakip neler alabilecek. Ordusuna bakıyorum. Tabii ki vazgeçilmez orman binicisi ordusu. Arkadaşlar siz diyorsunuz ki turnuvalarda şunu bunu kullanmayın. Ya her yerde kullanıyorlar ya. Gerçekten yani. Bu arada monoliti alamazsa var ya. <laughs> Monoliti alamazsa hapı yuttu. Aldı. Ah o monolit bir inmeyeydi, görürdüm ben onu. Kraliçe yürüyüşüyle başlamak istedi. Yani gördüğünüz gibi e-spor turnuvalarında orman binici kullansa da adam kraliçe yürütüyor abi. Yani boş değiller hiçbir zaman. Yani dünyanın en iyi klanlarını izliyorsunuz arkadaşlar şu anda. Yani ben de sayenizde izlemiş oluyorum. Normalde ben daha önce böyle üst düzey bir maça denk gelmemiştim. Ne yalan söyleyeyim. İlk kez böyle bir turnuvadayım. Bunlar alıştırma. Asıl şey dünya şampiyonası. Burada arkadaşlar yani 1000 dolar falan ödülden bahsediliyor. Ben tam olarak ödül detaylarını bilmiyorum. Bu arada Barbar Kral'la mükemmel de değeri sağ köşeden aldı adam. Köyü şu anda bölüyor. Bölüyor köyü adam.
Zehir kulesinde atmasını sağladı. Kraliçeye mükemmel bir duvar kırıcı. Abi gördünüz mü kraliçeyi içeri sok. Abi 3. duvar kırıcı. Ben bir şey demiyorum ya. O buzok kaç seviye mesela? 17 seviye rakipteki buzok. Hiçbir şekilde tekli cehennem kraliçeyi alamadı. Koruyucuda şifa aurası son seviye. Barbar Kral'da dev eldiven 27 seviye max yapmış adam. Bu arada orman biniciler sattı rakibi. <laughs> Geri geldiler. Tamam, beni duymayı verin. Zaten ben ne dersem tersi çıkar biliyorsunuz. Geri geldiler. Şifacılarla birlikte çok güçlü bir merkez girişi gerçekleştirdi. Kraliçeyi de içeriye aldı orman biniciler. Geldi şuradaki duvarı kırdı savunma olmamasına rağmen ya. Abi çok güçlü bu orman biniciler ha. Bu adamlar bir de e-sporcu olduğunu düşünün. Yani düzen dayanmıyor ya adamlara. Normalde şu düzen çok kaliteli bir düzen yani. Rakip de geri durmadı ve bir üçlük de onlar yapıştırdı arkadaşlar. 6-6 olmuş vaziyetteyiz şu an. Vallahi helal olsun her iki tarafa da. Hiç affetmiyorlar. Hataya zaten yer yok. Bak terbiyesizi gördünüz mü? Diyecektim ki klanımızın üstüne atmamış. Terbiyesiz değiller arkadaşlar. Özür dilerim. Ben terbiyesizim işte. Ulan ne kötü niyetli adamım ya. Hemen adamın TTP Esports'un üstüne attı sandırıyorum ha. Güzel bir 3 yıldızlıkla bir sonraki savaşımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, canımız ciğerimiz TTP Skyrus'ın saldırısına geçiyoruz şu anda. Soldan bir kraliçe yürüyüşü başlattı. Elektro saldırısı yapacak. Abi orman biniciler varken böyle bir riski nasıl alabiliyorsunuz? Vardır bir bildikleri arkadaşlar. TTP Skyrus'la konuştum. Diyor ki saldırmadan önce diyor tam 10 ila 15 dakika boyunca plan yapıyorum diyor. Çok güçlü bir giriş gerçekleştirdi şu anda. Merkezde elektrolar terör estirmeye başlayacak. Şuradaki bakın elektro değerini izleyin. Bir atacak şimdi, şöyle hepsi gidecek. Vur. Lan niye gitmedi? Ha, ayrıkmış arkadaşlar, özür dilerim. Hemen de hava atacaktım öngörüm ne kadar iyi falan diye. Klan kalesine roket balon alsa sanki daha iyiydi. Birazcık orada çöp oldu klan kalesi. Ama elektrolar hala hayatta ve terör östürüyorlar. Köyün merkezinde bile bir elektro var şu an ya. Hasar bile yemiyor orada. Koruyucumuz vefat edecek. Buradaki koruyucuda da şifa aurası var bu arada. Kraliyetimiz elimizde. Kraliyeti nereden salacak? Rakip kraliçeyi ne yapacak? Kraliyeti kahramanlarla birleştirdi. Elimizde iskelet büyüsü var. Bir adet de dondurma büyüsü var. <laughs> 3 geldi mi gelmedi mi? Ha? Harika savaş ya. Vallahi billaha. Mükemmel savaş ya. Tebrik ederim. Göğsümüzü kabartmaya devam ediyorsunuz. Böyle arenalarda Türk arkadaşlarımıza rastlamak mükemmel bir duygu. Harika bir üçlükle bir sonraki savaşa geçiyoruz.
Arkadaşlar bu savaşın bir bilgisini vermek istiyorum. Tamı tamına bakın şimdi. Bu özel bir şey. Klan chatinde fark ettim. 1 dakika 25 saniyede köy üçledi adam. 1 dakika 25 saniye. Bizim gibi botlar süre yetmedi falan diye üzülüyoruz. Adam 1 dakika 25 saniyede köy üçledi. Evet arkadaşlar, bir diğer canımız ciğerimiz TTP Warman'ı izliyoruz şimdi. Savunmasını izliyoruz bu arada. MSG Simon saldırıyor arkadaşlar. Milli isim SG takımından. Şu anda ordusuna bakıyorum. Aa, bu ne saçma bir ordu ya. 22 tane barbar. Süper barbar. 3 tane elektro titan. Yani tomruk. Tomruk değeri çok yüksek bu arada. Bunu güzel görmüş. Rakip kral GG olacak. Kraliçeyi sağdan dışarıya gitmesinler diye konuşlandırdı. Çok da mantıklıydı bu arada. Kraliçenin yolunu da önden açtı. Bakalım nasıl bir saldırı bizi karşılayacak. Yani Monolit'in canı bitmek üzere mübarek. Koruyucu özelliğimize bastık. Koruyucuda ne var? Yine şifa aurası var. Merak ediyorum. Kraliçede dev ok, barbar kralda dev eldiven. Kraliyetin özellikleri aynı duruyor. Kraliyetin özelliklerine hiç basmamış vatandaş. Rakip kral merkezde şu anda bayağı bir iş çıkardı. Monolit dahil hepsini indirdiler. Şimdi akıllardaki en büyük deli soru. Belediyeye nasıl ulaşacak? Evet, kraliçe belediyeye arkadaşlar, vatandaş buradan planını yapmış. Şuraya bir tane atlatma atacak dediğim anda attı. Nasıl bildim ama. Üçledi ya. Ama şu canımızı sıkabilir. Burada bir tekli cehennemimiz var. Tamam mı? Şurada işler karışırsa, şurada işler bir karışırsa var ya, işin içinden çıkamazsa. Aha, görünmezlik çalıştı. Kraliçe belediyeye es geçip giderse. Gitmedi ya. Adam planlamış abi hepsini. Yani beyninde zaten bunu kurdu, tamam mı? Sadece şu anda uygulamaya geçti. Öyle yani. Şu an gördüğünüz şey oydu. Harika bir üçlük ya. Helal olsun rakibe de. Çok güzel savaştı. Evet arkadaşlar, takımımızın bir tanecik oyuncusu Krzistof'u izliyoruz şu anda. Eline bakıyorum. Ya çok değişik bir ordu kullanıyor. Ejder binici, cehennem ejderi kombinasyonu. Kraliçe ile köşelerden koridor daraltıyor. Bir cehennem ejderiyle de sağdan koridor daralttı. Yani değişik bir saldırı ya. Bakalım 3 atabilecek mi? Bu arada merkezde deli gibi vuracak öfke kuleleri var. Ama zehir kulesi olmadığından ordumuzu eritecek bir durum olmayacak. Merkeze bir tane klon gider miydi? Emin değilim ama iskeletlerle tekli cehennemleri çok güzel engelliyor şurada. Keşke iskeletin birini de şuraya atsaydı. Bu arada Zeppelin'i merkeze gönderdi. Ordusu kenara yayıldı. Bu bizim açımızdan çok kötü. Ordumuz kenara yayıldı arkadaşlar. Öfke kuleleri bizi bitiriyor şu anda.
Güzel. Kraliçe ile Barbar Kral soldan gidiyor. Barbar Kral içeriye girse çok daha güzel değer alırdı be. Yapma. Güzel. Ya tekliği en azından indirseydi. Şu anda yani klan chatinde tartışmalarını İngilizce konuşuyorlar arkadaşlar. Bizim Türk oyuncularımız da İngilizce konuşuyor bu arada. Konuşmalarını dinledim. Spam ordusu kullanıp kullanmama tartışmaları yapıyorlar. Bazı spamlar diyorlar iş yapıyor. Bazısı yani çat pat İngilizce biliyorum ya. Ama bir şey diyeyim mi? Üçlük geldi ya. Gerçekten. Abi nasıl bir ordu? Siz nasıl bunu planlıyorsunuz? Yani bu orduyla nasıl bir risk alıyorsunuz? Helal olsun ya. Vallahi billahi bu arada yine çok hızlı bir üçlük ya. 1 dakika 18 saniye süremiz var halen. Gerçekten ellerine sağlık. Krzysztof Reis. Muhtemelen Rusya'da Ukraynalısın. Eline emeğine sağlık. Beni anlamadığını biliyorum ama Ruslar akraba sayılır ya. Arkadaşlar MSG Ultra saldırıyor rakipten şu anda. 12'ye 9. 3 atamayan kimse yok. 3 atamayanı dövüyorlar arkadaşlar. Kendi ordusuna bakıyorum. Orman binici, Süper Barbar, kraliçe yürüyüşü yapacak sanırım bir miktar. Nereden nasıl yapacak bilmiyorum. Şuradan hemen saat 3 köşesinden kraliçemizi konumlandırdık. Büyücü değerlerine bak. Bakın. Büyücü değerlerine bak ya, inanılmaz. Bedava şuradan 3-4 tane yeri indirdi. Şimdi daha yeni şifacılarını yolladı. Tertemiz şu taraf. Kraliçenin orada açığını yakaladı. İçeriye sokmaya çalışacak ama o kraliçe içeriye girmez. Girmedi, planları bozuldu şu anda. Bakalım. Bakalım kraliçe vallahi sattı gidiyor. Şu öfke kulesi de çalışırsa var ya, hapı yuttu. Şu anda zor zamanlar başladı rakip için. Şifacılarımız eridi. Oradan bir iki tane de güdümlü müdümlü bir şey çıkarsa hava bombası, şifacılar GG. Bakın hava bombalarını sürekli balonla destekleyip kontrol ediyor. Çünkü o şifacılar giderse buradan 3 yıldız şansı çok zor. Ben vatandaşın yerinde olsam şurayı da hemen temizleyip orduyu komple içeriye salmak isterdim. Ama bu şekilde de ordu içeriye girdi komple. Koruyucu özelliğiyle birlikte, ama buz golemler çok can sıkacak. Ulan bu da 3 olursa 12'ye 12 oluyor savaş. Son savaşlara kalıyoruz. Arkadaşlar dedim ki 15'e 15 biterse ne oluyor? Süre ortalamasına bakıyormuş ve bizim takım inanılmaz hızlı üçlükler attı. Eğer süreye kalırsak şampiyonuz. Ama inşallah bu saldırıdan bir savunma bekliyorum. Ya bizim canımız akrabamız Krzysztof şu anda güzel savunuyor bence köyü. Gerçekten güzel savunuyor. Merkezi Merkezi kraliçe alamazsa bu oyun gider. Ama şifacılar nasıl ölmedi ya? Abi şu şifacıları şuradan başlattı, döndü dolaştı geldi, şifacılar halen hayatta ya. Koruyucuda şifa aurası var. Şifacıları maxladı galiba canlarını ya. Vallahi neredeyse maxlamış. Kraliçe öldü. Sanırım 3 yıldız gelmeyecek ilk kez. Aklımda deli sorular. Barbar krala şifalamak yerine kraliyeti şifalarsa 3 gelebilir. Yok ya. Yine 3 geldi ya. Tilki yaşıyor arkadaş. Tilki şimdi görünmez yapar burayı. Evet. Yine 3 geldi. Sadece birazcık zorlandı. Abi vatandaşların 3 yıldızdan başka bildiği bir şey yok. Ordular çok güçlü, düzen dayanmıyor. Bir de bu seviyede bir saldırı yani gayet normal karşılıyor. Evet arkadaşlar, Doyer X, I, X yani kaç oluyor Roma rakamıyla? 19 mu oluyor? 19 galiba. Doyer 19 şu anda saldırı yapıyor. Finaldeyiz arkadaşlar. Zeppelin oraya gider mi? Gider, içinden de geçer. Kaya Saçar'ı da alır. Çok güzel oldu. Kaya Saçar'ın tekli cehennemi bile utanmasalar alacaklardı da bir miktar utanma yaşadılar. Klan kalesini de çıkardığı için kraliçemiz tertemiz. Çok hasar almadan orada rahat rahat işini görecek arkadaşlar. Ulan bir okçu kulesi ne vurdun sen de, nasıl bir insanmışsın ya? Nereden hasar yiyoruz? Kara X yayı var arkadaşlar. Hava savunması da şu anda maalesef canımızı sıkıyor. Oraya bir balonun yok mu kral ya? Doyer Reis. Anam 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 anam. Başımıza gelmeyen kalmadı. Şifacılar dondu. Atımıza vuruyor şimdi. Lan bir X yayı ne canımızı sıktın ya. Neyse yine de her şey yolunda, moral bozmak yok. Siz zaten kral kraliçe özelliğini arttırarak üçlüyorsunuz. Hadi dostum Doyer, yaparsın. Çok güzel bir noktada duvar kırıcı geldi. Tekli cehennem alabiliyoruz. Seken top alabiliyoruz. Hatta bir duvar kırıcımız varsa oradan gideriz. Belediyeyi de alırız kardeş. 1 dakika 38 saniye süremiz var. Barbar kral değeri çok güzel. Sanırım kraliçeyi orduyla birlikte yapma. O duvar kırıcı kırılmasın. Abi ne şanslıydı ya. Seken top vurdu. Ama şifacılar onu da şifaladı. Kraliçe hizasında olduğu için. Şans mı sizce yoksa bilinçli yapılan bir hareket mi? Ben bilemiyorum arkadaşlar. Koruyucu da yine şifa aurası görüyorum. Bütün e-spor takımları şifa aurası kullanıyorsa bir bildikleri vardır ya. Bundan sonra biz de kullanalım. Bir de buzok kullanıyorlar yani.
Hadi iyisiniz hepiniz de. Kraliçe özelliğiyle öldü. Özelliğiyle ölmedi. Özelliğini kaybetmiştik. Vallahi işler yolunda gitmiyor, ben size söyleyeyim. İşler yolunda gitmiyor. Süre avantajımız da vardı. Yapmayın be. Şimdi olacak iş mi bu be? Orman binici kraliyeti tanklıyor. Kraliyet özelliğimiz geldi. Yok. Gelmeyecek. Gelmeyecek. Orada kraliçe özelliğimiz gitmemiş olsaydı şu anda üçlemiştik burayı arkadaşlar. Gerçekten yazık oldu saldırıya ya. Şu kadar ince detaylarıyla düşünüyor adam. Ama geliyor iki tane buz golem köyün üçlemesine engel oluyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Elinize emeğinize sağlık şimdiden. İnşallah rakip de üçleyemez. Evet arkadaşlar, dananın kuyruğu kopuyor. Şu an final saldırısında TTP Skyrus'ımızın düzeni savunmaya çalışacak. Adam süper okçu deneyecek, süper binici deneyecek. Süper atıcı ya, ne binicisi, ağzım dilime takıldı, moralim bozuldu arkadaşlar ya. Yani muhtemelen amacı üçlemek değil, %90 üzerinde bir iki yıldız almak, yani 85 üzerinde. Zaten rakibe yetiyor. Muhtemelen garanti altına almak için kraliçeyle belediyeye alacak. Keyfine bakacak. Kraliçenin de zaten gördüğünüz gibi gayet keyfi yerinde. Kraliçe yürüyüşü değil de daha çok anti orman binicilik düzenler kullanıyordu arkadaşlar bizim takımımız. Ben öyle gördüm. Orman biniciyi savunan süper atıcıyı savunur mu emin değilim. Çünkü atıcıların vuruş menzili çok yüksek sektirdiği için taşlarını. Kraliçeyi geri çağırdı. Geri çağırma büyülü süper atıcı saldırısı izliyoruz. Yani mantıklı. Koruyucuya bakıyorum. Yine şifa aurasını gördüm. Şurada güzel bir hasar yersek, birkaç atıcıyı kaybederse GG olur diyeceğim de. Hemen orada bir dondurma büyüsü geldi. Koruyucu özelliğini de çok erken bastı. Ben süper atıcı saldırısı yaparken bu kadar erken koruyucu özelliği basmaya korkuyorum. Ama vatandaşlar bir basıyor. Zaten atıcılar o kadar hızlı ki. 5-6 saniye sonra köyün yarısı yok oluyor. An itibariyle gördüğünüz gibi. Atıcılara bir görünmezlik ve öfkeyi aynı anda kullandı. Ve bunu alan atıcılar affeder mi? Abi hepsini hayatta tuttu. Çok güzel saldırdı ya. İki tane kelle avcısını ve dondurmayı rakip barbar kralı almak için gönderdi. Bu arada bir yandan da köstebek kullandı. Yani %85'i geçmesi gerekiyor. Ama rakip vatandaş Sami Reis üçlük atıyor. Evet arkadaşlar, sürenin yetmeme şansı da yok. Koruyucu kraliyet özelliğimiz duruyor. Köstebek patlamadı bile.
Ufak bir hata finale çıkmamızı engelliyor. Maalesef. Nefesleri tuttuk. Hep birlikte izledik. Benimle birlikte bu güzel savaşı, saldırıları takip eden arkadaşlar. Keyif almak da önemli. En azından bu keyfe ulaşmış olduk. TTP eSports takımını da çok teşekkür ederim. Beni aralarına aldılar. Bu güzel savaşa şahit ettiler. Böyle güzel turnuvalardan daima videolarımız olacak arkadaşlar. Abone olun, takipte kalın. TTP Skyrus ve TTP Warman'ı da buradan kalbi duygularımla selamlıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı da unutmayın.